Yaşam ve aşırı kilo. Bütün toplumların problemi bu ara. Tabii bu kilonun, aşırı kilonun ve hareketsiz yaşamın en çok etkilediği yerler eklemlerimiz. Özellikle diz eklemi. Araştırmalara göre bu kişilerde, yani obezlerde ve aşırı kilolarda protez ihtiyacı normal bir insana göre, yani kilosu normal bir insana göre 28 kat daha fazla. Uzmanlar aşırı kilodan kaçınıp dizi saran kasların kuvvetlendirilmesi gerektiği görüşünde ki o dizi saran kasları nasıl kuvvetlendiriyoruz? Sporla.
Onlarda herhangi bir ağrınız var mı?
Yok.
Yok, değil mi?
Diz kaslarındaki zayıflık, kireçlenme ve kıkırdak doku yıpranıyor. Dizdeki eklem yüzeyleri aşınarak hareketi engelliyor. Hasta ağrı kesici içmeden bir gününü bile geçiremiyor. Bu durumda diz protezi kaçınılmaz hale geliyor.
9 ya da 11 mm olacak şekilde ayarlıyoruz.
Araştırmalar vücut kitle indeksi 35'in üzerinde olan obez hastalarda diz protezine daha çok ihtiyaç duyulduğunu gösteriyor.
Ortalama ağırlıktaki bir hastada her 100 hastanın birine biz bu ameliyatı önermek veyahut da yapmak zorunda kalırken obez hastalarda her 100 hastanın 28'ine, yani ortalama yapılma sıklığına göre 28 kat fazla bu diz protezi ameliyatına gidiş olmak zorunda kalıyor.
Obezite diz protezi ameliyatının yaşını da öne çekiyor.
Normalde biz 60-65'li yaşları diz protezi için hastalarda beklemeye çalışırken obez hastalarda, aşırı kilolu hastalarda, işte vücut kitle indeksi 35 ve üzerindeki hastalarda bu yaş sınırı 50'lere doğru çekiliyor. Bu da tabii ki çok daha erken dönemde protez koyulmasına ve bu protezin de daha erken gevşemesine sebep oluyor.
Kaliteli diz protezi uygulamalarında protezin ömrü ortalama 20 yıl. Obez hastalarda ise proteze binen aşırı yüke bağlı olarak 8-10 yıl içinde protezde gevşeme ya da kırılma görülüyor. Uzmanlar aşırı kilodan kaçınıp dizi saran kasların kuvvetlendirilmesi gerektiğini söylüyor.